Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz Deagle Bronze Deco skinimiz olacak. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup yoruma güzel bir yorum bırakmanız gerekiyor. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir Casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş yüz dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ipliğe tıklarsanız eğer yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? on dolar yüklerseniz on iki dolar, yüz dolar yüklerseniz yüz yirmi dolar ve bin dolar yüklerseniz de bin iki yüz dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da bir dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de Casehug'da Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Casehug'da totalde yirmi beş tane item çekilişim var. Aslan kodumla iki dolardan üç yüz dolara kadar depozit yaparak buradaki görmüş olduğunuz bütün item çekilişlerime katılabiliyorsunuz. Aslan kodumu ne kadar çok kullanarak bakiye yüklerseniz de buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artıyor. O yüzden sizler de Casehug'da her bakiye yüklemenizde Aslan kodumu kullanmayı unutmayın diyorum. Ve event kasalarını şöyle bir Joker modda battle yaparak videomuza başlamak istiyorum. Şöyle bakıyorum. Hostage kasasından şöyle bir beş altı tane koyarak başlayalım. Hatta şöyle bir yedi tane koyalım. Geliyorum dört kişi borrow mod ve normal modda başlatıyorum bu kasa savaşını. Karşımıza da rastgele botları gönderiyorum ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Bakalım bugün güzel bir katlama yapabilecek miyiz derken ilk kasadan Royal Item çıkarttık. Gayet güzel bir başlangıç. İlk kasadan A W P Medusa aldık. üç bin iki yüz dolar. Çok iyi bir başlangıç oldu. İkinci kasadayız. İkinci kasadan Force'a bir tane Bayonet Fade geldi. İlk kasadan da Vice Eldiven çekmişti. Baya güzel gidiyor. Jorgo ikinci Bayonet Fade'ini çekti. O da güzel gidiyor. En önde biz varız ama her an bizi geçebilirler. Umarım Force buradan çok pahalı bir item çıkartmaz. Skeleton falan çeksin. Karambit çekti. iki bin beş yüz dolar ve şu an en öne o geçti. Aramızda şöyle bir yüz dolarlık fark var. Çok güzel. Biz de buradan bir tane Royal Item çektik. Umarım bizim çektiğimiz Royal Item daha pahalı olur. Medusa çektim. Çok iyi. Şu anda en önde ben varım tekrardan. altıncı kasadayız. altıncı kasaya herkes boş geçiyor. Artık son kasadayız. Force Royal Item çekmezse kasa savaşını biz kazanırız. Son kasadan bir Royal Item daha çektim. Bakalım buradan da Medusa çıkartabilir miyiz? Buradan Skeleton Fade çektik. Gayet güzel. iki bin yüz seksen üç dolara çıktık. Çok güzel katlattı bu kasa savaşı. Skeleton'u envantere bırakıyorum. Gerisini de satıyorum ve Case Battle bölümüne geri geliyorum. Burada bir tane Gamma Doppler kasamız vardı bizim. Onu geliyorum Joker modda açmak istiyorum. Bakalım güzel bir katlama yaptırtacak mı bize? Farm Gamma kasasından geliyorum. Şöyle bir on üç tane koyuyorum. Geliyorum bu kasa savaşında dört kişi Borrow mod ve normal modda başlatıyorum. Bugün kendimizi şanslı hissediyorum. O yüzden hepsini dört kişi normal mod olarak açacağım. Karşımıza da rastgele botları gönderdik ve ilk kasadan Royal Item çekiyorum. Bayonet alarak başlayacağımızı düşünüyorum.
Umarım bayonetle başlarız. Aynen öyle, bayonetle başladık. bin beş yüz dolarlık bayoneti koyduk cebe. İkinci kasayı boş geçiyoruz. Isamu buradan bir tane iki yüz dolarlık Glock Gamma Doppler çıkarttı. Üçüncü kasadayız. Üçüncü kasadan Troll'e de bir tane Royal Item geldi. Umarım buradan Huntsman çekersin. Bayonet çekti. İşte bu bizim için bir tık kötü oldu. Şu anda başa başız diyebiliriz. O yüzden güzel itemler çıkartmamız gerekiyor. Haydi bakalım beşinci kasadayız. beşinci kasadan bir tane de Royal Item Nitro'ya geldi. Yani eğer bayonet çekerse en öne Nitro geçer. Güzel, Huntsman çekti. Altımızda kaldı. Şimdi troll aramızda çok bir fark yok. Tek bir knife'a bakıyor. İşte bu. Haydi bir tane daha bayonet çıkartayım. Bir tane daha bayonet gelirse bizi çok rahatlatır. Huntsman geldi. Öne geçtik ama rahat değiliz. Şimdi geldik yedinci kasaya. yedinci kasadan bir Royal Item de Troll'le Nitro'ya geldi. Umarım Troll gidip bin beş yüz dolarlık bayonet Gamma Doppler çekmez. Al işte çekti ya. Adam hem önümüze geçti hem de bize fark attı beyler. sekizinci kasaya geldik. Buradan Troll bir tane daha Royal Item çekti. Nitro da Royal Item çekti. Yani bir tane daha bayonet çekerse ya bitirdi ya. Troll bu kasa savaşını kazandı beyler. Ya bu saatten sonra comeback atarsak gerçekten epik bir comeback olur ama atabileceğimizi de düşünmüyorum. Şimdi buradan yine güzel bir şey çıkartamadık. Artık son üç kasamız. Haydi şuradan bir Royal Item Isamu'ya geldi. Yani şöyle bakıyorum, underdog olsa kazanıyor muymuşuz? Kazanıyormuşuz herhalde beyler. Yani biz sanırım yanlış açtık bu battle'ı ya. Güzel başladık diye ben bir umutlandım ama yani gerçekten underdog battle'ıymış. Kasa savaşını kaybettik. Son kasadayız. Son kasadan da Royal Item çektik. Yani şu an bayonet çeksek bile comeback atma ihtimalimiz yok. Yani boşa çektik. Troll'e yarar şu an. on beş bin dolar kazandı. Yani bin beş yüz dolar. Bence çok güzel bir battle oldu beyler. Neyse kaybettik burayı. Geliyorum. Marketplace'e gideceğim. Event puanlarımı kullanmak istiyorum. Arkana kasasından açmak istiyorum. Geldim şöyle bir, bir tane açıyorum. Dragon'ların yanında durdu. Satıyorum. Şu event puanlarımızı bir harcayalım ya beyler. Arkana kasasından açacağım sürekli. Bakalım. Buradan güzel epik bir item çıkartabilecek miyiz? Haydi bakalım, bir tane knife çektik. Güzel. Envanterde kalsın. Açmaya devam edelim. Bir tane daha açıyorum. Buradan yirmi dört dolar geldi. Kötü. Satıyorum, geri geliyorum. Bir daha açıyorum. Haydi şuradan güzel bir knife daha. Güzel güzel. Bunu da envantere koyalım. Geliyorum, bir daha açmak istiyorum. Bir tane daha açtım. A K kırk yedi Monster gayet güzel. O da envanterimizde kalsın. Gelelim bir tane daha açalım. Ya ben buradan pahalı bıçaklar çıkartmak istiyorum da sanırım çok gelecek gibi de durmuyor pahalı bir bıçak. Neyse deneyelim şansımızı. Event puanlarımızın hepsini burada harcamak istiyorum. Şöyle buradan bir tane A W P karantinadan kaçış geldi. Satıyorum, geri geliyorum. Bir tane daha açıyorum. Buradan da bir tane Player iki geldi. Satıyorum bunu da, bir envanterimize bakmak istiyorum. Totalde iki bin yedi yüz altmış bir dolara çıkmışız. O zaman şöyle bir upgrade yapmak istiyorum. Şu çıkarttığımız itemleri event puanlarıyla buradan upgrade yapalım. iki x'ten şöyle bir Bayonet Gamma Doppler Phase iki yapabiliriz ya. Bence geçer mi? Geçebilir.
Geçmedi, al işte ya. Ya şurada durma ya. Şurada durma ya. Neyse. Case Battle bölümüne geri geliyorum. O zaman son bir kasa savaşı yapalım. Joker modda geliyorum. To Victory kasasından üç tane koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. dört kişi Borrow mod ve normal modda başlatacağım. Karşıma da rastgele botları gönderiyorum. Ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Haydi bakalım, ilk kasayla başladık. İlk kasadan en önde ben başladım. Bir tane altı yüz kırk dolarlık Kukri Fate çektik ama yani bu bizim için güzel değil. Ben buradan Pandora çıkartmak istiyorum. Haydi son kasadan bir royal item gelmedi. Troll bu kasa savaşında kazandı. Ya troll var ya, bize bu kasa savaşını darmadağın etti ya. Gerçekten şaka gibi dokuz bin dolar katladı. Yapacak bir şeyimiz yok. Son bir otuz yedi dolarım var. Geleceğim bununla da aslan kasası açacağım. Belki kendi kasamızdan şöyle bir telafi olarak bir knife alabiliriz. Geldim bir tane açıyorum. Gelmedi. Sattım. Bir daha açıyorum. Buradan da Mac'ten geldi. Sattım. Bir daha açıyorum. Boş geçtik. Sattım. Bir daha açtım. Burayı da boş geçiyoruz. Bir kere daha açtım. Cashback bile gelmiyor beyler. Yani gerçekten tüm şansımızı ilk battle'da harcadık sanırım. Envanterimize geliyorum. Yani totalde baktığımız zaman beş yüz dolarla başlayıp bin sekiz yüz elli üç dolarla bitirdik bu videomuzu. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi ama yapamadık ya. Gerçekten şansımız bir anda döndü. O zaman şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Cafercan iki oluyor. Kasa savaşı harika katlattı abi demiş. Bugünkü kasa savaşlarını hep son anlarda kaybettik. Neyse, şanssızlığımız diyelim. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.